Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi AGROT hisseleri 11 Şubat 2025 tarihinde 9,36 Türk Lirası seviyesinden işlem görüyor. Teknik analizde kısa vadeli göstergeler satış sinyalleri verirken uzun vadeli göstergeler nötr sinyaller göstermektedir. Temel analiz açısından şirketin 2024 yılı 3. çeyrek finansal sonuçlarına göre satış gelirleri 2.146.577 bin TL olarak gerçekleşmiş, ancak net dönem karı bir önceki yılın aynı dönemine göre %21 azalarak 33.670 bin TL'ye düşmüştür. Ayrıca şirketin iştirakleri arasında Agrotech Global Ltd, Agrotech USA LLC ve e-Cars High Technology Araç Üretim Lojistik ve Depolama AŞ gibi kuruluşlar bulunmaktadır. Unutmayın, bu bilgiler yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Yatırım kararlarınızı almadan önce detaylı araştırma yapmanız önemlidir. Hangi hisse hakkında video hazırlamamı istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.